Moving out.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Avrupa Batı sunucusunda takım kurucu oynuyoruz ve Görkem'le beraberiz. Merhaba Görkem.
Merhabalar. Nasıl gidiyor?
Merhabalar. İyi gidiyor Allah'a çok şükür.
I will not fail.
Senin nasıl gidiyor? Nasılsın?
Ben de iyi olmaya çalışıyorum.
Benim karşımda Riven var.
Bende de Malzahar var. Benim için rahat.
Yürüyen uçak Riven.
Remain alert.
<laughs> Neyle başlayayım? Shield'la başlayayım değil mi?
Yok. Hayır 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 hayır.
Neyle?
İksir var yani.
Ha, Matara.
Abi öldüm ben. Aha. Matarayla ve potla başla.
<laughs> Öldün mü?
Burada beklemişler. Biraz tryhardlar. Öldüm ya.
Öldün. Evet, gördüm.
Çok hızlı gelmişler, ben anlamadık. Anlamadı ben bu işi.
Without fear.
Ben anlayana kadar ben öldü diyorsun.
Aynen. Galio da sağ olsun çok vefat bir karakter.
Nasıl öldün ya?
Abi beşi de buradaydı.
<laughs>
Çok hızlı gelmişler yani.
Belki de biz yavaş gittik. Ya o da bir
Yok ya. O da olabilir yani.
In flight.
O da bilemediğim için.
Yani güvenmiyorum da yani.
Ben de güvenemiyorum. Şimdi Riven mı aldı First Blood'ı?
One stone? Have you
Evet.
Evet.
Evet. Bugün size First Blood açılışı yapacağız.
I will protect.
<laughs>
<laughs>
Var ya ağzıma ağzıma vuracak galiba.
You should come back with more bad guys.
Bir tane daha uzun kılıç alacak.
You should come back with more bad guys.
Bir tane de pot alacak. 4 pot, 2 uzun
On the
Deme öyle deme deme.
kılıç.
Dayanamıyorum. Sen söyleyene kadar öldüm ben.
Abi 2 uzun kılıç da gelecek. 400 gold alacak.
Belki mid gelir. Aa,
Aa, hevesimi kırdım.
by your command.
Ben ne yapayım?
takıl W ile <laughs> farm ne bileyim abi.
Güvenemediğim için.
Çok güçlü o ya. Ignite attı yalnız.
An honor to
Attı mı?
Yani.
serve.
Moral verdi şu an.
Biri attı da kim attı bilmiyorum.
<laughs>
O atmıştır ya. Hani
Onu zamanla göreceğiz.
Moving out.
2 oldu.
sen evet hala birsin.
In flight.
Allah'tan stun'ı açmadı. Shield'ı açtı.
Güzel.
Stun açsa daha büyük sıkıntıydı çünkü.
Pasif mi oynuyor?
Evet, çok pasif oynamıyor ama çok agresif de oynayamıyor.
On the approach.
3 oldu. Benden bayağı yani item'ın eksikliğini çekmiyorum ama experience'ın eksikliğini çekiyorum.
Mazhar kaybolup geliyor. Anlamadım ben. Bu adam garip oynuyor biraz.
<laughs> Sürprizler yapmayı seviyorsa demek ki.
Küçük sürprizler yapıyor. <laughs>
Aynen öyle.
Without fear.
Benim hemen kadeh almam lazım.
Remain alert.
Oo, 4 oldu. Ne güzel.
With great force.
Peki. Al farm al. Al bakalım.
Farm mı çalıyor?
Yok. Flash'ını aldık. Mesela gene gelmesi lazım şu an ama
Moving out.
Ben o kadar rahatım ki.
ben de fena değilim ya. Ya ben de çok zorlandım söylenemez ama
Remain alert.
Bütün Q'larımı yiyor sağ olsun.
I will protect.
Bunu yemedi.
<laughs>
<laughs> Döneyim de bir teleportla geri dönerim. Kadehimi aldım.
öldü mü o?
Helal.
E'si geliyordu, attım flash'ı, yaktım yani. Yapacak bir şey yok.
Keşke aşağı ışınlansaydım.
Ha?
Bak yanlış yaptım. Aşağı teleport atmalıydım. Yanlış yaptım.
Ben Q mu atlayayım? Yani şey atlamak derken
Ha, Evolve.
Evolve.
W de olur, Q de olur. Bence Q.
Bence de Q. Şu an E çok mantıklı gelmedi çünkü.
E, hiç mantıklı değil.
On the approach.
Ben keseceğim bazıları birazdan. Gerçi base attı ama.
An honor to serve.
Ne almış o? Oo güzel.
Pickaxe almış.
Pickaxe almış.
In flight.
Sende ne var?
<laughs> Ben hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Ben şu hırpalayan bitirdim.
<laughs> Güzel güzel. Ama dikkatli ol. Altı olursa keser.
Çok hakim değil açıkçası ya Riven'a.
Ha. Gene de küçümseme ya.
Yok küçümsemiyorum da ya iki tane mesela uzun kılıçla bana nasıl üstünlük sağlayamadı bilmiyorum. Tamam flash'ını yedik hani jungler faktörüyle. Ha ölüyor bizimki. Riven da geliyor, Riven da geliyor, Riven da geliyor.
An honor.
Şu an öldük mü?
Yani kaçması için elimden gelen her şeyi yaptım.
Remain alert.
Evet. <laughs> Zamanında geldim yani.
Evet.
Ne diyeyim.
Aha.
İyi baitledim.
Yani Riven'ı gördüm, yani geldiğini gördüğün an başladım gelmeye ben de.
On the
Bayağı da hasar yedi.
Leona buradan aşağı gidip kill alıyor ya.
Helal olsun.
Aktif canlı. Babanın geçen 2K Leona maçı var.
I will not fail.
Bayağı hasar yiyor ama ya Riven.
Kırılgan bir şampiyon sonuçta.
Preemptive.
Kırılgan da o stun'ıyla şeyi de yok ediyor beni.
Çok vurup çok yiyor. Malzahar'ın attığı kalkan var ya Dotani.
Aha.
Bana gelince kendime kalkan <laughs> basınca canımı dolduruyor ya. Yazık. Hiçbir şey yapamıyor.
By your command.
Baksana tek trade'de ne kadar canını götürdü.
Vaa. Vaa, hareketlere bak, gülüyor bir de.
Ha, ben ona güleceğim. Sonra W mu atlayayım Görkem ne yapayım?
E E.
Evet.
E bu arada SS SS.
Evolve, Evolve değil, Evolve değil. Normal up.
Ha, ha, W.
Moving out.
Bence de W. SS.
Şey SS burası. Yani.
Tamam.
In flight.
Helal.
Öldü.
Aa, Dragon alıyoruz biz. Gideyim yardım edeyim.
Et var.
Ne abi?
Ne oldu?
Niye gelmiyorlar yardıma onu anlamadım.
Bilmem.
Tek başıma kesiyorum neredeyse. Ve hala yardım yok yani.
Riven geliyor olabilir biliyor musun size?
Öldük ya. Hayır. Hala neden yardım etmediklerini anlamadım. Hiçbir şekilde anlamadım.
Drake'i alamadık mı?
Alamadık.
Onlar alabilir mi?
Alır.
Alır mı? Gideyim mi?
Git. Anlamıyorum. Şu an çok beynim yandı yani.
Sıkıntı yok. Takım skoru 4-7'ymiş.
Sıkıntı büyük. <laughs>
Sıkıntı varmış.
Neyse ben de daha yardım etmem ya. Parmağıma bakarım.
Drake duruyor.
Güzel. Sen al.
Ben nasıl alacağım ki?
Şöyle iyi vurmuşsun. Gel. Alalım.
An honor to serve.
Gerçi jungle'ımız yok. SS gene.
Öleceğim ben galiba.
Ultisi o kadar hızlı gelmez mi abi? Canının da yok.
The will of Demacia.
Ha burada.
Aa, flash mı attı bu?
In flight.
Ne çabuk kat etti mesafeyi.
A sword from above.
Güzel. Skor çıkarttık.
Helal. Ben öldüm.
Nasıl öldü? Ne demek öldü?
Ignite'ı duruyormuş abi. Dot bıraktı. Öldüm yani. Benim moralim bozuldu aşağıda açıkçası. Kimsenin yardıma gelmemesi.
Ben de bir base atayım o zaman.
Neyse sen taşı beni de bir kere ya.
Remain alert.
Hep ben hep ben Allah Allah.
<laughs> Bir kere de sen taşı diyorsun.
Hep ben. <laughs>
Hep sen taşıyorsun değil mi? <laughs> Bilemiyorum.
Galiba.
Dur bakalım. E ben Graves'e tek atacak kıvama geleceğim ilerleyen zamanlarda.
Riven'ı falan yakalarsam çalıda tek başına onu da keserim.
I will not fail.
Ben de farmda ilerideyim.
İyi.
Üç kere ama hani salak gibi derler ya. Aynen o şekilde öldüm.
I will protect.
Sıkıntı yok ya.
İki ölümüm dalgınlık, diğer ölümüm takım sattı.
Takıma flame.
Lanet olsun sizin gibi takıma.
On the approach.
Benim adam yok.
Kankim bayağı kastı ya.
Riven yok.
Fear.
Ezdin çıktı, ne yapayım yani. Çok eziyorsun.
Çıktı mı?
Çıkmıştır. Bu kadar ezersen çıkılır yani.
İyi gene hadi.
İyi hadi gene
Remain alert.
<laughs> Hadi gene iyisiniz.
iyisin. <laughs>
O zaman ben buradaki kuleyi alıp dolaşayım.
Olur. Bana da Blue verirse artık yani diyeceğim de kendi alıyor. Meymenetsiz.
Bana da lazım Blue. Karşı takım Blue'sunu ben alacağım.
On the approach.
Bulabilirsem.
Aga bize yok mu ya?
Sen idare edersin. Sen Galio'sun. Büyük düşün.
Abi
Aha.
SS. He, büyük düşünemem. Adam beni öldürüyor. Çünkü Blue'su var. Vardı.
Peki.
Okey. İkimizin de flash'ı yok.
Geldim ama ultim yok.
Ultisi yok.
Ultisi var mı?
Yok. Attı.
Ignite.
O gelmiyor.
Geldim.
O gelmemiştir ya. Ben şey değil. Face değil. Face'in ya.
Ölüyordum.
SA.
AS. Kesmedim sen geliyorsun diye.
Sağ. <laughs>
An honor to serve.
Yalnız şey tehlike galiba, değil mi?
Ne? Grace mi?
Grace'ten ziyade senin adam.
Malzahar. Belli mi? Mazhar mı? Yok be.
Aa, kaç kere kesti adam seni.
Bir kere.
I will not fail.
Şey aldım.
İki kere hadi. Hadi iki olsun.
Mortius'un ağzına aldım ya. Şey alacaktım. Son fısıltı alacaktım. Alırım şimdi son fısıltıyı.
Without fear.
Ben tabii Snowball. Ben gene Snowball.
<laughs> Geçenlerde gene Snowball'um ben.
Aynen öyle.
Keselim.
Kes.
Danke.
Bırakabildim neyse ki. Aa geliyor.
Geçenlerde gene işte taşıyor beni.
Oo.
Honor to serve.
Kes şunu kes.
Sen alırsın ya. Pap pap pap.
<laughs> Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
<laughs>
Miyu miyu miyu.
Yemi yemi aynen aynen.
Aynen öyle. Geçen yine zıplıyoruz oradan oraya. Gel dediler çekirge.
Çekirge.
Sen hayırdır. Ama son fısıltı alalım. Son fısıltı alayım. Sonra koruyucu melek alayım. Daha da sırtım yere gelir mi bilmiyorum.
Dünyaları aldım be.
Değil mi? Bir doymadım. Ha Mormortius'un ağzını almasaydım ölüyordum.
Moving out.
Buradan senin çok doğru bir seçim yaptığını anlıyoruz.
<laughs> Açıldı gördün değil mi şey kalkan?
Aha.
Güzel.
Grace orada düz vuruş skill'ler yerine Malzahar'a değil de kuleye vursaydı ölmeyecekti. Ama bunu o bilmiyor.
Bilseydi zaten beraber oynamıyorduk şu an.
On the approach.
LCS takımlarından birinde oynuyordu. <laughs>
<laughs> Yok canım yok artık.
Yani.
Ya yok.
E,
61 armorum var ama bakayım kalkanla beraber kaç oluyor? 91 oluyor.
61 nerenin plakası?
Trabzon!
Oo buradan tüm Trabzon'a selam olsun.
Justice will be done.
<laughs>
Hayat bizi 61 kenara.
Değil mi?
Ama senle mi uğraşacağım?
Ha Malzar.
Ama. <laughs> Tövbe bismillah, sana ne olmuş böyle?
<laughs> Baya vuruyorum değil mi?
Baya.
Vay ya.
In flight.
O ne de ona? Ona da vururum ki.
Bence deneme.
Yok, dive'lamayacağım da. Vururum yani ona da.
So be it.
Dayla dayla gel.
Girin. Ne yapıyorlar?
Bacım ne yapıyorsun ya? Niye böyle çılgınlıklar yaptı?
Ne bileyim bu atraksiyon. Surrender vereceklerse birazdan
Herhalde verirler. Çok kastın yani.
olabilir. Ona bir tane Q tuttursan girer keser mi?
<laughs>
Best Q.
An honor to serve.
Al. Al.
Oo best.
Al. Al. Üf be. Seni pazara yolladı kanki.
Sonra. Ah!
Ben ne yapıyorum?
Gaza geldim. Senin flash'ına flash attım ben de zaten.
Ah!
Aa,
Damage'ı gördün mü?
hayır.
Görmeliydin. <laughs>
Gördüm de görmemezlikten geldim. İyi vurdun. Ne kastın sen ki?
Aten'le uzun sopam vardı.
Asırlık sopa mı o?
Yok, uzun sopa.
Hı.
1600 var ya. Aa, evet.
Ve geçen gene keriliyoruz. Ondan sonra canım.
Evet arkadaşlar, gene bir oyunun sonuna geldik.
<laughs> Kha'Zix kutu açılımı.
<laughs>
Evet. Ne diyelim? Buradan ne söylemek istiyorsun?
Buradan Trabzonlara selam olsun.
Hı hı.
Ben bir şey diyemiyorum yani.
O zaman ben de bizi seyreden herkese selam olsun diyeyim.
Vay, direkt ezdin beni vay.
Ya vay. Çok teşekkürler arkadaşlar seyrettiğiniz için. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın, bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.